Merhaba çocuklarım. Bugün sizlerle rakamlarla ilgili biraz tekrar yapalım istiyorum. Şimdi buraya bazı rakamlar yazacağım. Bakalım kaç yazacağım. Sizler de ben yazdıkça arkamdan tekrar edin. Evet, buraya bir rakam yazdım. Şimdi bunun karşısına kaç yazdıysam o kadar yıldız çizmek istiyorum. Evet. Ne oldu? Bir sesinizi duyuyorum. Yanlış mı oldu? Yo yo, bence doğru. Tamam. Şimdi bir rakam daha yazıyorum. Ee, bunun karşısına da bu kadar çizmeliyim. Bir rakam daha yazdım. Sanırım bunun karşısına da bu kadar çizmeliyim. Bir rakamım daha var. Hmm, bunun karşısı ne kadar oluyordu? Evet, işte bu da bunun karşısı. Şimdi bir rakamım daha var. Bu da bununki. Doğru oldu değil mi çocuklar? Ne? Olmadı mı? Allah Allah. Bir, bir hata mı yapıyorum? Peki mesela burada kaç yazıyor? Bir. Birin karşısına bunlar gelmemeli mi? Bir, iki. Evet. Birin karşısına bunu getirmeliyim. Çok doğru. Peki ikinin karşısına bunu getirmeliyim. Üçün karşısına bunu getirmeliyim. Dördün karşısına bunu ve beşin karşısına bu sefer doğruyu bulmuşum sanırım. Rakamları ve nesneleri ne yaptık? Eşleştirdik. Şimdi bununla ilgili evde kendimiz bir etkinlik yapabiliriz. Bugün bunu yapalım, tamam mı? Evet çocuklar, ben biraz hazırlık yaptım. İstediğimiz renkte bir kağıttan ya da kartondan on tane, hatta on bir tane daire, daire kesiyoruz ve bu dairelerin üzerine rakamlarımızı yazıyoruz. Hadi bakalım, ben gösterdikçe sizler de rakamlarımızı tekrar edelim. Bu kaç? Bir. Peki bu kaç? İki. Şimdi sırada, evet, üç. Şimdiki rakamımız dört. Şimdiki rakamımız beş. Sırada altı.
Sıradaki rakamımız yedi, sekiz, dokuz, on ve sıfır. Bütün rakamlarımızı bu şekilde yazdıktan sonra yeni dairelere geçiyoruz. Bu sefer dairelerimizin üzerine her rakamı karşılayacak birer yıldız, ağaç, kalem ya da sadece nokta bile olabilir. Dilediğiniz şekilde şekiller çiziyorsunuz. Bir rakamının karşısına gelecek daireye bir yıldız, iki rakamının karşısına gelecek daireye iki yıldız, üç rakamının karşısına gelecek daireye üç yıldız. Aman Allah'ım, bu boş kaldı. O zaman bundan sonrasını beraber yapalım. Dört rakamının üzerine gelecek daireye bir, iki, üç ve dört yıldız. Şimdi sırada hangi rakamımız var? beş, bir, iki, üç, dört ve beş. altı rakamımızın karşısına gelecek olan daireye bir, iki, üç, dört, beş ve altı. yedi rakamının karşısına gelecek olan daireye bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İşte şimdi sırada sekiz rakamımız var. sekiz rakamının karşısına gelecek olan daireye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi sırada dokuz rakamımız var. dokuz rakamımızın karşısına gelecek olan daireye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. İşte son rakamımıza geldik. Yani on. on rakamının karşısına gelecek olan daireye de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yıldızımı çizdim. Bir rakamım daha var. Peki sıfır rakamının karşısına gelen daireye ne yapmalıyım? Hiçbir şey yapmamalıyım. Çünkü sıfır neyi temsil ediyordu? Hiçbir şeyi temsil ediyordu. Mesela şimdi avcuma bakın. Avcumda kaç kalem var? Sıfır. Avcumda kaç erik var? Sıfır. Peki elimde kaç parmak var? Beş. Peki şimdi elimdeki dairede kaç tane yıldız var? Hadi beraber sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O halde rakamlarımızın arasından doğru olanı bulup ikisini eşleştirebiliriz. Sizler de bununla değişik oyunlar oynayabilirsiniz. Örneğin üç saniye verin ve annenizle ya da kardeşinizle kapabildiğiniz kadar rakam kapın. Daha sonra üç saniyede de önünüze bunları yerleştirin. Ve rakamların yazılı olduğu daireleri karışık bir şekilde ortaya atın. Bakalım kim daha önce kendi rakamlarına ait olan yıldızları bulup eşleştirebilecek. Örneğin ben üç saniye içerisinde dokuz, altı ve yedi rakamlarını bulmuşum. Hemen bunların içinden bulmalıyım. Acaba hangisi dokuz tane, hangisi altı tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yediyi yedimle eşleştirdim. Bakıyorum dört, hmm, bu benim değil. iki, bu benim değil. beş, bu benim değil. Hemen şunu saymam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uf, bu da benim değil. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İşte buldum. Altımı da bulduğuma göre ben kendi görevimi tamamlamış oldum. Bu şekilde evin içinde oyunlar oynayarak ya da doğru rakamın karşısına doğru sayıdaki yıldızı yerleştirerek biraz alıştırma yapmış olabiliriz. Öyle değil mi çocuklar? Ritmik saymaları da tekrar etmeyi unutmayalım. yirmiye kadar hepimiz ritmik sayıyor olmalıyız. Evde bol bol işlerimizi yaparken ritmik sayma yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sayı saymayı ve rakam çalışmaları yapmayı unutmayalım. Oldu mu çocuklar? Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum.